Sevgili dostlar merhaba. Bu hafta Kitap Köşesi videosunu gerçekten bir kitap evinin köşesinde yapıyoruz. Nar Sahaf'tayız. Sevgili Barış'la beraberiz. Eski dostlar Barış'ı hatırlayacaktır. Sevgili Barış Sever herhalde bir 20 sene önce falan değil mi?
Yani yaklaşıyoruz maalesef.
Bizim Fototrek Fotoğraf Merkezi'nde hem atölyelerde, derslerde, hem çekimlerde, çekim gezilerinde birçok şeyde bize destek oldu yıllarca.
<chuckles>
Daha sonra yurt dışında eğitim serüveni, sonra tekrar yurda dönüş.
Aynen. Üniversite için bir ayrılık, yurda dönüş, akabinde bir dönem çevirmenlik sonrası buraya kadar geldi yolumuz.
Şimdi biz sahaf deyince böyle hırkasını falan giymiş yaşlı amcalar aklımıza geliyor. <laughs> Sen böyle gencecik adam. Nedir bu? Sahaflık hikayesi nedir? Senin hikayen nedir? Sahaf nedir? <laughs> Kısaca şöyle.
Yani şöyle oldum olası kitaplarla hep bir ilgim oldu. Haşır neşir olmuşumdur. Bilmiyorum, belki hatırlarsınız. Yani ha tamam.
Hatırlıyorum, onunla ilgili bir şey anlatacağım. <laughs>
<chuckles> Yani kitap ve kitabın yarattığı dünya da hep hoşuma gidiyordu. Özellikle işte Beyoğlu Sahaflar Çarşısı ilk 20'li yaşların başında benim için çok önemli bir mekandı. Orada vakit geçirmeyi çok seviyordum. Orada bir takım dostlar da edindim. Yani bir istek oluştu o atmosferden kaynaklı. Ben de bir gün acaba benim de olabilir mi gibi düşüncesiyle derken ancak bu zamana kısmet oldu diyelim.
İyi, süper.
Yani bir eski bir hayal gibi düşünebiliriz yani.
Şimdi Nar Sahaf buranın adı. Nerede? Arkadaşlar seni nereden bulur onu da kısaca bir söyleyelim. Yine sona da yazarız da.
Şöyle tamamdır.
<laughs>
Ihlamurdere Caddesi'nin sonuna doğru biraz Evlendirme Dairesi'ne yakın bir noktada Türkali Köprü Sokak diye geçiyor. Dümdüz o meşhur malum caddeden yürüdüm mü Evlendirme Dairesi'ne yaklaşırken sağ tarafta kalıyor aslında diyebilirim kabaca.
Vallahi ben işte ışıkları, makineleri falan topladım geldim. Beşiktaş çarşıdan bu tarafa doğru yürüdüm. 5 dakikada buradaydım. O açıdan gayet merkezi.
Evet, yaklaşık sayılabilir aynen.
Barış'ın kitaplarla ilgili olan hikayesiyle alakalı benim hatırladığım şey şu. Bir gün ofiste, galeride oturuyorum, çalışıyorum. Barış geldi böyle bir heyecanlı falan. Ne oluyor falan dedim. Hocam dedi İstiklal'de bundan dağıtıyorlardı da onu şey yaptım dedi. Böyle bir kitap uzattı bana. <laughs> Ben de anlamadım yani caddede bir kitap almış da niye bana getiriyor falan diye baktım <laughs> Barış Sever.
<chuckles>
<laughs> Barış'ın yazdığı bir kitapmış meğersem onu matbaadan mı yayın evinden mi almış getirmiş.
İnanın ben bile unutmuştum. Yani o kısmını nasıl gösterdiğimi, nasıl getirdiğimi ama ilk getirdiğim yer orasıydı.
<laughs>
Onu çok iyi hatırlıyorum yani.
Evet, çok çok şey. Ben hiç unutmuyorum. O çok keyifli şeylerden bir tanesiydi.
<chuckles> Güzelmiş.
Şimdi Nar Sahaf'ta birçok farklı başlıkta kitap bulabiliyoruz. Ama bizim hikayemiz biraz fotoğraf üzerine olduğu için fotoğrafla ilgili bir şeyler de var diye tahmin ediyorum.
Muhakkak, muhakkak.
Tahmin etmiyorum. Yayından önce hazırladık zaten, konuştuk.
<chuckles> Evet, evet.
<laughs> Dolayısıyla hangi kitapları önereceğim bize, üzerine konuşacağımız neler var?
Şimdi yani çeşit çeşit kitaplar mevcut. Bunlardan bir kısmı birazcık teknik ağırlıklı, fotoğrafın yapılışı üzerine, mutfağı üzerine olan tarzda kitaplar da var. Birazcık daha işin hani sanatsal boyutu, birazcık felsefesiyle ilgili kitaplar da mevcut. Bunun yanı sıra fotoğraf deyince tabii ki fotoğraf albümleri de vazgeçilmez bir şey oluyor. Yani biraz ağırlıklı bu tarz kitaplar mevcut konuşabileceğimiz.
Evet. Onun için ben genelde bu video serisinde fotoğraf kitapları demek istemem de içinden fotoğraf geçen kitaplar demek istiyorum. Çünkü geçen videoda mesela fotoğrafçıların yazdığı romanlar vardı. İşte içinde fotoğraf hikayesi anlatan romanlar vardı.
Evet.
Onun için de çerçeveyi biraz geniş tutmayı seviyorum.
İstedim.
Sadece işte enstantane diyafram öğreneceğiniz kitaplar demek yerine hepsinin olması lazım.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Nereden başlayalım?
Yani biraz belki tam üstüne geliyor ama teknik ağırlıklı bir kitaptan bahsetmek isterim. Profesör Sabit Kalfagil'in rahmetli hocanın kompozisyon kitabı, fotoğrafın yapısal öğeleri ve fotoğraf sanatında kompozisyon kitabı. Yani bence bir
Bu şey değil mi?
alanında aynen kült bir kitap bence.
Meşhur. İlk kitaplardan biri. Bir Gültekin Çizgen'in vardı kompozisyonu.
Hı hı.
80 yılında yanılmıyorsam. Sonra 81'de bu çıktı.
Evet, evet.
Ama bu ilk çıkan baskı değil tabii ki.
Evet, birazcık daha güncellenmiş bir versiyon, eklemeler yapılmış bir versiyon. Yani ilk orijinal halini korumakla birlikte daha güncellenmiş bir hali diyebiliriz.
Bu kitabın güzel tarafı şu. Fotoğraf evi daha sonra yayınladı işte bu baskıyı çıkardığı zaman kitabı açtığımızda aynı başlıkları iki kere görüyoruz. Bir düz yazıyla olan hali var. Bir italik hali var.
Evet, evet.
İtalik olan hali 81 yılındaki kitap. Düz yazı olanlar da Sabit Hoca'nın bu kitap yayınlanırken yeni yorumları ama fotoğraflar eski kitabın fotoğrafları ve renkli olarak basılmış.
Hı hı.
Dolayısıyla çok keyifli bir kaynak haline gelmiş. Mutlaka fotoğrafçıların rafında olması lazım dediğimiz kitaplardan bir tanesi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle yani kesinlikle.
Ama şöyle bir durum var. Sabit Hoca tabii bir akademisyen, profesör falan, bazen dili ağır gelebiliyor. Daha böyle kompozisyonu yumuşak anlatan bir şey de önerirsen süper olur.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Yine Faruk Akbaş, Faruk Hoca'nın Fotoğrafta Pratik Kompozisyon kitabı var. Birazcık daha aynen Cenk Hoca'nın dediği gibi birazcık daha işin hem mutfak kısmını daha yalın bir dille anlatan, yine bir sürü görsel öğeyle açıklayan başka bir kitap daha var burada. Fotoğrafta pratik kompozisyon. Zaten pratik kısmı da bayağı bir açıklayıcı oluyor bu anlamda. Tam ismin hakkını veriyor. <chuckles>
Sevgili Faruk Akbaş'ı tanıyanlar bilecek zaten, çok şey bir dili vardır. Çok keyifli, eğlenceli bir dili vardır. O dil bu kitapta da var. Bu böyle gösteriyoruz ama bu kitabın çok baskısı oldu. Farklı bir kapak tasarımı olabilir. Say Yayınlarından çıkan bir kitap bu. Bir de fotoğrafların altında egzif bilgileri de var. Enstantane, diyafram, şu objektif falan. Yani bu tarz, ben de bu fotoğrafı çekerken nasıl bir değer kullanayım diyen olursa oradan da çok rahat görebilir.
Bu da herhalde yine raflarda olsun mutlaka.
Muhakkak, muhakkak. Tabii yani demin de konuşuyorduk. Fotoğraf sadece bir takım rakamların bir araya gelişi, teknik bir şey değil. Yani ondan ibaret değil. İşin çok daha sanatsal ve güzel estetik boyutu ile ilgili de bir şey. Burada yine elimde bir kitap daha var. Türkiye'nin Üzerindeki Işık, yine Sabit Kalfagil'in bir kitabı. Yani ışık kullanımı üzerine burada güzel bir kitap var. Birazcık görsel ağırlıklı bir kitap burada ama yine Türkiye'de neyi nasıl, nerede çekebileceğiniz üzerine de çok güzel ipuçları veriyor. Mimariden işte doğa fotoğrafçılığına kadar, işte gezi fotoğrafçılığına kadar birçok aslında bence tüyoyu da içeriyor. Yani böyle bir etkisi de var, her ne kadar teknik bir şey olmasa da. Bir yandan da tabii Türkiye'nin de çok güzel bir panoraması, yani hemen hemen her yerinde çekilmiş fotoğraflar mevcut yine burada da.
Şimdi bu kitabın çok acayip bir özelliği var tabii aslında. Sabit Hoca mimar olduğu için, bir akademisyen olduğu için işin teknik tarafına da bayağı kafa yormuş isimlerden biri. Ve özellikle böyle sabit durağan konuları, mimari konuları falan çekerken ışığın çok iyi olması gerektiği üzerine çok kafayı yormuş hocalardan bir tanesi. Bu kitabın ilginç tarafı şu, kitabın arka kapağını açtığınızda küçük bir zarf ve zarfın içinde de böyle asetat bazı parçalar var.
Çok enteresan bu kısım.
Bu eğer çektiğiniz konunun da konumunu biliyorsanız köşesinde enlemi yazıyor, tarih yazıyor. Haritanın üzerine koyduğunuz zaman bu tarihte ışığın o konuya hangi açıdan geldiğini görebilmenizi sağlayan güneş diyagramları. Dolayısıyla teknik olarak da bayağı kafa yorulmuş ve yurt dışında birçok yerden davet almış önemli bir yayındır. Artık fotoğrafta tekniğin en acayip olmasını düşünen arkadaşlar için önerebileceğimiz kitaplardan biri Türkiye'nin Üzerindeki Işık, aklınızda olsun. Evet, bu kadar teknik yeter. Biraz şöyle başka taraflara girelim.
Bence de. <laughs> Burada bu fotoğrafları neden çekiyoruz isimli bir kitap var. Yine Haluk Çobanoğlu'nun, değerli fotoğrafçı. Birazcık daha bunun fotoğrafın felsefesiyle ilgili olduğunu söylemek mümkün. Yani birazcık daha teorik bir birikim içeriyor. Yani neden çektiğimiz üzerine bir sorgulama mevcut. Yani kimi örnekler üzerinden, kimi hikayeler üzerinden devam eden bir kitap içerisinde türlü hikayeler de var fotoğrafı içeren. Bu da gerçekten bence önemli bir kitap. Özellikle fotoğrafa olan ilginiz arttıkça işin sadece bununla ibaret olmadığını, teknikten ibaret olmadığını anladığınız zaman bu tarz şeyler önemli başvuru kaynakları oluyor bence. Yani muhakkak öneririm böyle bir kitabı.
Şimdi Haluk Hoca'nın yeni bir kitabı daha çıktı ama onu bir başka videoda konuşacağız. Belki Haluk Hoca'yı da konuk eder konuşuruz. Bu fotoğrafları neden çekiyoruz kitabı bazı örnek fotoğraflar üzerinden biraz böyle zen felsefesini de fotoğrafla birleştiren, biraz böyle şehirde aylaklık denilen kavramla fotoğrafı birleştiren ilginç hikayeler olan bir kitap. Hararetle tavsiye ediyoruz bunu da. Var mı şöyle Görsel, fotoğraf bakabileceğimiz
Var. Kesinlikle. Yani galiba yani en çok sevdiğim fotoğraf albümlerinden biridir. Yani Magnum Fotoğraf Ajansı dünyaca ünlü, fotoğrafla bir şekilde haşır neşir olmuş herkesin öyle böyle duyduğu bir ajanstır. Hala da aktif faal bir şekilde devam ediyor. Magnum'un futbol albümü bu.
milli sporumuz.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
<laughs> Güreş değil, <laughs> futbol.
Yani bence dünyanın da adeta bir milli sporu. Yani burada çok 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 güzel fotoğraflar var. Çok gerçekten sevdiğim fotoğraflar var. Dünyanın her yerinde hiç ummayacağımız coğrafyalar, yerler, mekanlar ve durumlar içerisinde futbolun gerçekten karıştığı çok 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 güzel bir albüm. Yani oldum olası çok sevmişimdir bunu. Tabii ki fotoğraf albümlerle de zenginleşen bir şey. Bu da gerçekten onların muazzam bir parçası. Normalde büyük hali var değil mi hocam?
Evet, bu iki versiyonu olan bir kitap. Yani bir küçük boyu, bir büyük boyu var. Hatta sergisi de öyle bunun. Dünyayı gezen bir sergisi var. İstanbul'da da açılmıştı yanılmıyorsam ya Avrupa Şampiyonası ya Dünya Kupası sırasında. Buraya büyük versiyonu gelmişti ama daha küçük galeriler için küçük versiyonu da var. Serginin kitabı da öyle. Hem küçük hem büyük versiyonları var. Tabii hani Magnum dünyanın en önemli fotoğrafçılarının olduğu, en önemli fotoğrafçıların işlerinin pazarlandığı bir ajans. Dolayısıyla da hani dünyanın birçok yerinde Barış'ın da söylediği gibi farklı coğrafyalarda, hiç beklemediğimiz yerlerde o futbol topunun hayata nasıl girdiğini gösteren ilginç bir çalışma. Buna da göz atmakta fayda var. Şimdi hep fotoğraflarla ilgili, fotoğraf kitaplarıyla ilgili konuştuk ama başta dedik içinden fotoğraf geçen fotoğrafçı geçen kitaplar da bizim ilgi alanımızda. Şöyle bir set görüyorum orada. Kimden bahsedeceğiz?
Kesinlikle.
Bu da milli milli yazarımız ve milli fotoğrafçımız.
Özcan Yurdalan. <laughs> Özcan Yurdalan yani belki herkesin başka bir sıfatla tanıdığı yani birçok bence sıfatla hak eden bir insan.
<laughs>
Yani fotoğrafçı, gezgin, modern bir seyyah, yazar. Yani burada aktivist yani
Aktivist. Tam Hazerfen diyeceğimiz, eskiden Hazerfen dediği, yani bin hünerli adamlardan bir tanesi Özcan abi.
kesinlikle, kesinlikle. Özcan Hoca'nın burada yani biraz seyahat ağırlıklı gibi görünmekle beraber tabii ki dediğiniz gibi içinden fotoğraf geçen kitapları, işte türlü yolculukları var. Burada Moğolistan, işte Suriye, işte Nepal, işte Fas, Pakistan gibi ve bir kitabı daha var burada. Demin hani seyyahlık yönünden bahsederken bir seyyahın kaybolma kılavuzu diye birazcık hani yolda olma durumuyla ilgili, yolda olma hali, gezme, gezgin olma hali üzerine.
Evet. Bunlarla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok yaşadığımız hikayelerden bir tanesi olduğu için bunu anlatacağım. Özcan abinin bu kitapları, seyahatnameleri, seyahat kitapları bir rehber kitap niteliğinde değil. Yani ben bunu alayım da Nepal'i gezerken adım adım bununla dolaşayım derseniz biraz şaşırabilirsiniz. Çünkü içerisinde anlattığı hikayeler, efsaneler, olaylar falan bazıları kurgu, bazıları gerçekte olan bir şeyden yola çıkarak yazdığı şeyler.
Onun için hep şeyi öneriyoruz. Bu kitapları o seyahate gitmeden önce bir okuyun.
Hı hı.
Bir de döndükten sonra okuyun. Kendi hikayenizi de işin içine ekleyeceğiniz için çok keyifli hale gelebiliyor bu kitaplar. Buralara gitmeseniz bile okunması gereken kitaplar. Benim şöyle bir şansım da oldu. Hadi onun da havasını atayım isterim. 2009'du yanılmıyorsam sevgili Özcan Yurdalan'la birlikte bir Suriye seyahati yaptık. Ve bu bir seyyahın kaybolma kılavuzunu o seyahatte ne diyorlar, eskiz olarak şey olarak hazırlamıştı, verdi bana.
Hmm. Aa, harika.
Ben orada yolda okudum bunu ve Özcan abiyle direkt konuştuk. Şurası şöyle, burası böyle falan diye. O açıdan da bu kitabı çok şey yapıyorum. Çok güzel kısa kısa birer sayfalık falan hikayelerin bir araya geldiği ve bir yolculuk halini anlatan kitap bu. Biraz da bana şeyi hissettiren bir kitap. Binbir Gece Masallarını da hissettiren bir kitap. Yani o Binbir Gece Masalları aslında bir ana hikayenin içerisindeki farklı farklı hikayeler. Bu da öyle. Yani küçük küçük hikayeler var ama birleşince bir yolculuk, bir seyyah hali var. O açıdan çok keyifli. Tavsiye ederim Özcan abiyi takip etmeyi ve kitaplarını okumayı.
Kesinlikle. Bir de yani özellikle bu gezilen coğrafyaların sürekli değişen hali, türlü sebeplerle vesaire çok güzel bir belge niteliği de taşıyor bence bu kitaplar. Yani belki de bir daha yakalanmayacak anıları da anlatıyor. Yani mümkün olmayacak benzerini yaşaması anıları da bence anlatıyor.
Evet.
O anlamda da değerli buluyorum ben. Yani kesinlikle öneririz yani.
Peki şimdi biz sahaf deyince tabii aklımıza demin dedim ya hırkalı ve yaşlı amca geliyor ama bununla beraber bir de hep eski kitaplar geliyor. Hep eski, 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 her şey eski, bir kenarı yırtık falan filan.
Evet.
Hep öyle mi? Yani biz mesela Nar Sahaf'a geldik mi yeni kitaplardan da bulabiliyor muyuz?
Yani şeyi söylemek lazım ki ana konsept aslında böyle ama öyle bir durumda olmayabiliyor.
Tabii ki.
Yani yeni kitaplar da denk düşüyor. Bazen talep olan şeyleri biz de bulundurmak istiyoruz, yeni kitapları. O yüzden artık tam bu noktada olduğunu söyleyemem. Yeni şeyler de bulunuyor. Belki bu...
Ben şeyi görünce şaşırdım. Bizim sevgili Murat Bergin'in yeni çıkan bir albüm çünkü bu.
Evet.
Burada görünce.
Yani burada mesela işte yeni kitaplara bir örnek elimizde bulunan işte Murat Bergin'in Neo Osmanlı Yeni Türkiye isimli bir kitabı var. Türkiye'nin son 20 yılını aslında çok güzel belgeleyen bu değişimi, Neo Osmanlıcılık ideolojisi, değişen Türkiye vesaire çok güzel belgelenmiş.
Evet.
Yani içerisinde görsellerle.
Birçok açıdan şey var yani mimariliği nasıl etkiledi, günlük hayatı nasıl etkiledi, alışkanlıkları nasıl değiştirdi.
Hı.
Çok belgesel gözle bakılan bir iş bu. Belki bir videoda da Murat'ı konuk ederiz. O kendi anlatır. O zaman daha şey olabilir. Bunlar dışında da başka şeyler var tabii değil mi? Fotoğraf kitapları falan da var. Raflarda da gördüm farklı şeyler.
Evet, var var yani. Aynen hani şurada bir miktar fotoğrafın artık duayen kitapları diyebileceğimiz kitaplar var. Mesela Suzan Sontag fotoğraf üzerine kitabı var mesela.
Belki herkes bir şekilde aşinadır. Fotoğraf felsefesinin gerçekten en temel kitaplarından biri. Yine John Berger aynı şekilde fotoğrafın yine felsefesi, ideolojisi üzerine çok önemli eserleri vardır. Bir Fotoğrafı Anlamak kitabı çok sevdiğim de bir kitaptır bu benim. Önerebileceğim tarzda bir kitaptır. İşte fotoğrafın tarihiyle, ideolojisiyle ilgili birçok aslında kitap mevcut oluyor. Zaman zaman buraya da düşüyor böyle kitaplar. Ben ayrıca edinmeyi de çok seviyorum. Kendi evimdeki arşivimi getirmeye kıyamıyorum <laughs> buraya. Benim evde yoksa çok daha fazlası var ama onlara kıyamıyorum yani. Hani gerçekten de.
Süper. Herhalde Nar Sahaf'a sık sık konuk olacağız. Arada gelip farklı kitapları da burada şey yapacağız. Barış, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Ve şimdi klasik videonun sonunda iletişim bilgilerini de yazacağız. Kitaba ilgisi olanlar, farklı başlıktaki kitaplara ilgisi olanlar sevgili Barış Sever'e ve Nar Sahaf'a ulaşsın diyelim. Tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki de geldiniz.
Eyvallah. Çok sağ ol. Teşekkürler. Evet, Kitap Köşesi'nin bu bölümünün sonuna geliyoruz. Yeni videolarda, yeni kitaplarda, belki tekrar Nar Sahaf'ta görüşmek üzere.